Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konu hakkında konuşmak isteyeceğim. Konuşacağım. Daha doğrusu bildiğiniz üzere Your Name yapmıştım kanalın üzerine. Kimse intro yapmadığı için hazır template intro almıştım. Yani bir salaklık yaptığımı düşündüm. Yani yanlış yaptığımı düşündüm ve ismini yeniden Berke Boz yaptım. Introyu da sildim. Ee, şimdi bu kadar konu bahsedeceğim. Şimdi de yaptığım default texture pack'i göstermek isteyeceğim. Göstereceğim. Gördüğünüz üzere. Sonra da normal texture pack göstereceğim. Bu altı şu an Berke Boz yazıyor gördüğünüz üzere. Diamond kılıç. Taş kılıç. Aslında al Diamond kılıcı da şöyle kırmızılarını artık, yani bu kırmızıları çıkartacağım. Siz olmadı yani şu taş kılıç gibi olacak. Çünkü çok abartılı olduğunu düşünüyorum. Tahta kılıç. Tamamen ben tamamen ben yapmadım. Faithful Texture Pack'in yüzünden değiştirdim. Gold Sword'a geliyoruz. Yay çok güzel oldu. Yay. Ok. Ok böyle. Çakmak. Olta gösterelim. Tabi ses de var. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Ve gelelim. Default bloklar. Çünkü default pack. Item. Bu kadar. Bu kadar gösterdim. Şimdi öbür texture pack'te görüşmek üzere. Bye bye. Evet arkadaşlar. Şimdi normal texture pack'imden devam ediyoruz. Diamond Sword. Altın Sword. Taş Sword. Stone Sword. Iron Sword. Wooden Sword. Yay. Particle'lar G G. Zıplayıp vurunca critical yazıyor da şimdi yazmıyor, neden bilmiyorum. Uçtuğum için olabilir.
Hmm. Olta. Bunların yedekleri de var içinde. Beğenmeyenler için mesela bu yayın siyahı var. Bu yayın. Bu yayın siyahı var. Red Bull. Yemeği göstermeyi unutmuşum. Unuttum o bir pekte. Altın avuç. Steak. Steak. Biftek. Biftek. Cooking cooked. Hmm, başka. Başka sanırım bir şey yoktu. Mor böyle. Yani bir de crafting table furnace. Crafting table furnace. Böyle açınca böyle oluyor. Tabi diğer pekimde burada belki yazıyor, bunda yazmıyor. Bunda Game Game Mode sıfır. Bunun altı da böyle. Bunda böyle ama onun altında Berke Boz yazıyor, bunda yazmıyor. Alma sesi falan var. Cink mink ediyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.